Arkaya geçelim sen. Gel Beyze gel. Gel Beyze gel. Koş koş gel. Niye gelmiyorsun lan? Yemek değil mi?
Nakitli bu ha.
Benim.
İyi bıçak almış.
Benim, benim taşıya dayanamaz.
Gözcü yerleştiriliyor.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Arka geldi.
Hedef yerde.
Öyle senin amına koyayım. Önünden gidiyor adam ya.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Kanka ben ulti alıyordum orada ya.
Ey senin ultini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay Allah'ım ya. Oğlum bu tabancayı ben niye aldım? Cross'um çok büyük. Cross'umu küçültmem lazım.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Benim bu ayarlar hiç ayarlamam. Böyle aşağı yarraklarla.
Arkandayım.
Ha burada denize atlayabilir miyim?
Bilmem atlayabilir misin? Dene bakayım.
Sanki gidiyor la. Bıraksam düşecek ama. Bu ne? Ulti atayım mı abi?
Görüş kısıtlanıyor. Taret gitti. Düşmanı gördüm.
Duman indi.
Dikkat. Sarmal bomba yolda.
Bu ne lan? Kör etti amına koyayım ya.
Spike taşıyıcımız
Abi arkada iki kişi var. Geliyorlar. Birini vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu ama tabanca var benim. Ne yapayım ha? otuz durmuş şu an.
Otur adamın pipisini. Acaba
Kilo alamadım daha ya. Aa, almış.
Dolduruyorum.
tek tek tutuyormuş ya. Nereden aldım bu silahı?
Gel B'ye gidelim bari ya.
Olayım
Gel B'ye gel.
Orada.
Ha dumanlarını var ya bak. Sağ üstteki haritaya bak. Şuraya
Kaçsan iyi olur Sova.
Burası.
at.
bilmiyorum yani.
Duman indi.
Lan nereye gitti bu?
Yanlış yere at.
Burası mıydı?
Oha canım. Adam geliyor.
Ta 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 ta. Dikkat.
Ne oluyor lan?
Kilimi çaldın.
Spike taşıyıcımız düştü.
Beklemeyin, beklemeyin. Girin şuraya ya.
Adam nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tanesi benim olduğum üs var ya orada. Canı az herhalde. Vurdum buraya. Kendi kendine.
Bir düşman kaldı.
Gözcüleri gitti.
Tek tabanca.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Harita çıkmıyor o kadar amına. Senin işaretlediğin yerde.
Gözcü yerleştiriliyor.
Mefta!
Bir düşman kaldı.
Side'e girin, beklemeyin.
Spike yerinde.
Adam orada lan.
Nerede?
Sizin arkadaş yok herhalde.
Abicim ben o Reyna'ya güvendim ya. Yürüyordu o tarafa.
Yakışıklı suratına dikkat.
Ay ay.
Tamam mı Phoenix?
Dedim herhalde boş orası.
Tamamdır canım.
Bir çıktım adam bana baktı.
Burası. Burası. Burası.
Oraya atarım.
Burası.
Abi ileri, daha ileri atman lazım. Biraz daha ileri ki bizi görmesinler.
Kırın geçirin.
Girin B D smoke'la.
Görüş kısıtlanıyor.
Duman indi.
Ha aynen.
Öldün çek.
Mal Reyna oynayamıyor. Ver ölüyor.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı. Çekilin yolumdan.
Mid'e bakın.
Bir düşman kaldı.
Hayda.
Nerede?
Dikkat.
Sol taraftaki evin içinde orada aynen.
Ah, buldum seni.
Düşelim abi. Tut şunun ucunu düşelim abi.
Düşelim abi. Ulan ben bunun şeylerini kullanmayı unutuyorum ya.
Adam neresi?
Karaktere de alışık değilim ki. İlk defa oynuyorum abi ha.
Ben de hiç bilmiyorum. Ben bunu oynuyorum ama bilmiyorum. <laughs> Ben sisleyeyim mi?
Sen gene orayı smoke'la.
Burası. Burası.
Smoke'la A'ya girelim. Oradan geleceğimi sansınlar.
Tamam.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Oğlum atmıyor lan, siz menzilden mi çıktı?
Gel geri gel geri gel geri gel.
Duman indi.
Lan indi ama.
Baya baya öldü bu.
Koş koş koş.
Kaçış yok.
Hayda ulti atıyor ondan kaç.
Hop yukarı.
Üstteki arada biri var. O siktir, bu ne lan?
Aldım.
Ay.
Arkada var mı adam?
Dikkat.
Öl daha ya. Allah Allah. yüz kırk sekiz vurmuş.
Arka mı?
yüz kırk sekiz vurdum ona arkada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Solun da Eren sol.
Ölmedi lan.
Yük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onun canı yok.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
Arkasında.
Atladı da.
Ses de kasmıyor.
Tek tabanca.
Şu oldu bunu.
Hesabım tuttu.
Lan o değildi.
Oğlum bizim Reyna'yı da oynayı biliyorum ha.
Oynayamıyorum.
Baksana daha bir kili var. O bıçak bende olacak var ya.
Önden
Ef.
Duman indi.
<coughs>
Sarmal bomba yolda.
ölmedi.
Ya arada kaldım ya. <coughs>
Birine ben bayağı vurdum ama öldüremedim.
Ben arada kaldım ya.
Duman indi.
Lan lan üstten geldi ya. Allah'ım ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Yürü git.
Bombayı kurun.
Bir düşman kaldı.
Rezillik.
Oğlum bu adam da bayağı şey var ha. Nakit.
Ha.
Sibez geldi.
Silahları değişik baya.
Onu diyorum da.
Bıçak falan.
Ben de ona güvendim ki herhalde oynay ama.
Geldi. Helal.
Reyna'ya bakın. iki yedi iki gidiyor ya.
Hmm.
Sen B tarafına, B girişine at. Sisi. B girişine at.
Oğlum.
Nereye oğlum? Bir yere gitme.
Atmadı lan. Sana oğlum şunu.
Duman indi.
Hani adam geldi.
Düşman görüldü. Pardon.
Çekilin yolumdan.
Silahım var orada, hiç canım kalmadı.
Hop yukarı.
Arka gelmiş be.
Acı ben oraya saklandım sanıyorum ya.
Sarmal bomba.
Lan açıktaymışım.
Şusu var. Basa.
O Q'lu E'yi e, adam öldürdüğü zaman ancak kullanabiliyor.
Hmm.
Q can çalıyor öldürdüğü adamdan.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi. Bu arada dosyalarımı da...
E'si de ışınlanıyor işte. Girişini patlat. B'ye girelim.
Üste var mı? Nereye sıkıyor?
Seven geldi.
Öldün çek.
Bir düşman kaldı.
Ya oy. Pencerede var.
Kaçış yok.
Hayda.
Üy.
Evet bana ya.
Botumu kırdılar.
Harbi bala. Bu da ölecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok, bu ne baldı lan? Aa, gittik de Reyna'ya kaldık. Tüh.
Bomba patlamak üzere zaten.
Patladı ha. Ses kasma ya ba.
Hmm. Ben de kasmıyorum mu?
Ama en azından sen patlayacağını anlarsın.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Gene B'ye at, büyük ihtimal A gidersin.
Duman indi bro.
Hedef yerde.
Oyda.
Dön geri dön.
Öldüm ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada öldüm.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Wow.
Nafile çaba.
Helal.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
At tabanca atayım sana. Tabancanın üstüne sağ tıkla. İstediğim tabanca.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Bunu mu?
İstediğin bir tane söyle. Aa, bunu atayım sana. Veyahut da farklı bir tane atayım.
Tamam tamam atma.
Bas gaza, bas gaza.
Bas gaza, bas gaza.
Duman indi.
Bir de ses verdim. Bu ne lan?
Gökte ne var?
Gökte ne var?
Senin yara. Bu ne lan?
Dibine.
Bozuku atıyorum lan. Sarmal bomba atma hadi canlan. Hayda arkadan geldi kendi base. Of.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Heaven gelecek. O da dikkat.
Ultin var ha.
Dikkat.
Ason ulti. Atlıyor. Gö.
Kaçtı mı lan bu?
Botu geri çekiyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Bu oyun tam benlik ve...
Bizim Beyze kadar kaçmış ya. Alayım da gideyim. A tutabilir miyim?
Tut bakayım, ben bir mid tutayım.
Az siktir be. Bir kişi daha var orada.
A bir.
Dikkat!
Taret gitti. Dolduruyorum. Botumla ezdim.
Görsem.
Bir düşman kaldı.
Oy, on dokuz kaldım. on dokuz kaldım, vurdum ona bir iki tane.
Son otuz saniye.
Dönmüş olabilir mi?
Yok burada öyle.
Bak bizimki dönüyor.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Sen kimsin lan beni öldüreceksin?
Sen hangi yarrağı yedin de vurdun?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Daha demin bir fake sisi attım A'ya. Birine vurdum da diğeri arkaladı beni. Ya da vazgeç.
Dolduruyorum.
Mid var. A var.
Bir tane daha var A'ya.
Ah! Pardon bro.
Sağda. Lan orada lan adam.
Spike yerleştirildi.
A'da. İkisi de A.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. altmış altı vurdum ona.
Adam.
Alamayacak.
Bana da öyle geliyor. Sol tarafında bak.
O burada.
Helal lan. Ama bilmiyorum alabilir mi? Aldı.
Benim silah almış adam lan o.
Non açtı ha.
Bizde bu iş.
Bek, base'de beklemiş o.
Bu sefer gelmediler.
Bu sefer B'ye girdiler.
Sarmal bomba çıktı.
Göremiyorum adamı ki ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum?
Gözlerini kapatalım.
Nereye kusmuş ya? Sıçtım amına koyayım.
Hadi biraz hareket.
Abi bunun mermisi niye bu kadar hızlı bitiyor? İki tane A var net. Gördü.
Ne ananı. Oo, çok sekiyor ya.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Vuramadım bir türlü şu silahı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fişi çekildi.
Ya çevirecekler bu maç.
Çevirirseler çevirmiş olurlar. <laughs> Duman indi. Gökte ne var? Yara.
B, B yardım.
Ya amına kodum. Sanki beni bekliyor ya. Kendi base'inde bir tane vardı.
Hop yukarı.
Bir tane sarı kutunun üstünde var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Efka.
Senin balına.
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Ciddi misin ya?
Bir düşman kaldı.
Ya oho. İşimiz var ha.
Silahım yok.
Çekilin yolumdan.
Ya Allah'ım ya Allah'ım ya. Kafa sıkıyorum bir saattir ya. İki tane giriyor al. Çıkarlarını biliyorum. Lan geçti al.
Ah. Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Dikkat.
Titriyecekler. Orada. Kör ahmaklar.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bunlar var ya. Süzme salak. Beleşe kill alırlar.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Sikeceğim onları. Ultim var.
Neyse bu el bir şey almayayım da bari bir daha kill alırım ya. iki A iki B yapalım, ben midde kalayım beyler.
Okey.
Reyna B gel.
Mid var.
Birim rushlama.
Yürü git.
B B B.
B'ye gittiler kanka.
Cehennem.
Ya neredesin ya? Amına
Dikkat.
Yeter ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
sekiz yüz dört bu.
Üçte üç. Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başla. Hadi biraz hareket.
Ölüyorum aga, kurtar beni.
Ya abi ben bu ultiyle niye yetişemiyorum oraya ya?
Ya vuramadım ya.
Taret gitti.
Oha hepsi orada. Hepsi Ne biçim vurdu lan sana?
Üçü aynı anda vurdu bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taretimiz gitti.
O adam sana koştu ya onu vurdu.
Alarm. Aa!
Ya oğlum <laughs> geri zekalı bunlar. Vallahi geri zekalı. Sen nasıl on dört kilo aldın ya?
Attım. Ulti de atıyorum.
Ezelim şu malları.
Yine ölüyorum. Sisliyorum o giriş yerini hemen.
on ikide bitecek oyun. iki el alsak kazanacağız ya.
Kaçış yok.
B'ye mi deneyelim?
Koruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nerede?
O yüz yirmi. Ha sonunda. Çözün şu bombayı.
Bomba nerede?
Gözcüleri gitti.
O siktir. O ne lan?
Of rezildi.
Bir düşman kaldı.
Ya siktim attım.
Tekmili birden.
Alayın alayın. <laughs> Millet.
Son sayı.
Heh geldim.
Dua et lan bana.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz ona göre.
Aldınız mı? İyi de.
Hadi.
Ben aldım oğlum, ikisini indirdim.
Teçhizat lazım.
Çak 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 çak.
Helal sana be.
Baksana hepsini geçeceğim. Ultiyi multiyi hepsini kullanıyor.
Para yok ki. Hanay alsana silah.
Önce bu.
Eren.
Ben de
B'ye bas. Ha aldı ha.
B.
B mi ya? O kadar hazırlıklı attım A'ya ya. Ya burayı kim yaptı?
B B B.
Ay Allah'ım ya. Arkada var, orada bir tane var.
Ne görecekler?
Ya ben nasıl söylüyorum?
Dönecekler ha şimdi.
Alıkoyulan oyuncu iki yazıyor lan. Alıkoyulan oyuncu ne lan?
Auf Wiedersehen.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Alacaklar abi.
Bot dönüyor.
Dönecek o ama. Aha dönmedi. Helal tak.
Scheiße.
Helal.
Savunucular kazandı.
Nerede ya?
Benim sayemde.
İyi kil almışım lan.
Sısla.
He.
Ben olmasam sıçtıydınız.
Bu, bu sefer çektim videoyu ama. otuz altı dakikalık.
Ne amcık
İyi iyi güzel.
Ajanları görüntüle ne lan?
Kanka ajan vermiş olabilir sana.